Alemin. Şimdi bu mübarek gecenin ihyası müstehaptır dedim. Bu hususta hadis-i şerifler var. Ebu Hureyre radıyallahu teala anh'tan rivayet edilen hadis-i şerifte buyurdu. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve mâ min ahadin ahya leylete aşura ve asbaha sâimen mâte ve lem yedri bil mevt. Abdülkadir Geylani Hazretleri Gunye'de rivayet ediyor. Gunye çok muteberdir. Gunyetut Talibin. İmam Rabbani Hazretleri de mektubatta ondan kaynak alır. Yani onu kaynak gösteriyor yani. Çok muteber bir eserdir. Bu bize kafi midir? Kafidir. Buyuruyor ki hadis-i şerifte, her kim Aşura gecesini ibadetle ihya ederse ve sabahına da oruca niyet ederek kalkarsa, çıkarsa, öldüğü vakit nasıl öldüğünü bilmeden ölür. En korktuğumuz yer ölüm yani. Çok tehlikesi var. Hiç anlamadan ölür, yani imanla ölür inşallah. Bundan dolayı men ahya leylete aşura ahyâullahu teâlâ mâ şâ. Kim Aşura gecesini ibadetle ihya ederse Allah Teala onu dilediği kadar ihya eder. Şimdi tabii ihya kısaca Şaban Şerif Risalem'de 4, 5, 6 sayfa var. İhyanın çeşitleri de. Ancak genel manada ne demektir? İbadetle geçirilirse ekseriyeti, zikirle geçiriliyor, namazla geçiriliyor, dualarla geçiriliyor. Buna ihya deniyor. Ama siz yatsı cemaatle kıldık şimdi. Sabah namazda bayağı geçe gitti. Size uyar. Camiye gidene kadar anca. Oradan da işe gidersiniz. Ondan sonra veya işiniz erkense işinize yakın bir camiye de yetişebilirsiniz. Sabah namazda mutlaka cemaatle kılın ki yani en kolay ihya budur, en kısası. Ama bunun içerisinde tabii birkaç rekat teheccüd namazı, gece namazı bir şeyler kılabilseniz çok eftal olur. Ama tabii işe gidenle gitmeyen bir olmaz, hastayla sağlam bir olmaz. Herkesin gücü ayrıdır. Mevla ne gücü verdiğini biliyor kuluna. Mühim olan iyi niyettir. Efendim, insan iyi niyetli olduktan sonra Mevla bu ihyayı sayar. Allah Teala onu dilediği kadar ihya eder. Allah'ın dilemesi sonsuzdur. O zaman bu geceyi ibadetle geçirenin ihya olacağı, abad olacağı, her türlü muradına nail olacağı, her korktuğundan emin olacağı efendim anlaşılmış oluyor, aşikardır. Çünkü Allah Teala bu işi sonsuz dilemesine havale ediyor. Yani sınır veremiyorsun. Şu kadar, şunu verir, bunu verir diye sınırlamamış. Dilediği kadar ihya eder. Böyle bir şey rivayet başka bir yerde görmedik, başka bir konuda. Bu ihya maddi, manevi her bakımdan canlandırmak demek, abat etmek Türkçe'de. Bu da Farsçadır da abat, neyse yani Türkçeleşmiş.
Bu ihyayı da bu geceyi ihyaya bağlamış. Onun için yani hakikaten insanların çoğu gafildir. Hiç Diyanet böyle bir gece var demez. Hiçbir yerde bu geceyi ihya etmekle ilgili bir şey efendim konuşulmaz. İnsanların çoğu da bu kârı kaybeder, mahrum eder kendini. Biz onlardan olmayacağız inşallah. Yine Ebu Hureyre radıyallahu teala rivayet edilen hadis-i şerifte buyruluyor. Men ahya leylete aşura, kim Aşura gecesini ibadetle ihya derse fekennema abedallahu teala bimisli ibadet ehlis semavat. Bu kişi sanki Allah Teala'ya ibadet etmiş olur. Ne kadar? 7 kat göklerdeki bütün meleklerin ibadetine kadar bir misli ibadet yapmış. Yani bütün göklerdeki meleklerin ibadetine bilgisayar yazamaz ya. Onların ibadetleri hiç gafletsiz, huzur üzere %100 kabul, abdesti bozulmaz, uykusu gelmez, yemek yemez. Yani bütün ibadetlerini gökte bir karış yer yok meleksiz yani. Bir karış yer yok. Her yerde bir melek ya rükûdadır, ya kıyamdadır, ya secdededir yani. Bunların hepsi kadar ibadet sana yazılacak. Böyle bir fazilete insan efendim rağbet etmez mi? Ettiniz elhamdülillah da milleti nasıl uyaracağız yani? Üzülüyoruz. Kârlar kapışılıyor gidiyor.